Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama maça girmeden önce şu markete yıldız puanıyla alınacak bir mega kutu gelmiş, hemen onu açalım. altı yazdı arkadaşlar. Bakalım aksesuar olarak ne çıkacak? Aksesuar değil de Mortis çıktı arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Videoda Mortis çıkardık arkadaşlar. Bunun şerefine sizden bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Hemen oyun atalım. Geçen de de büyük kutudan Gale çıkarmıştım. Bundan iki gün önce. Şarjımız bitiyor. O nasıl bana değdi ya? Sıkıştırdılar bizi orada. Neyse, olur böyle aksilikler. Hemen yeni gelen Mortis'imizle bir oyun atalım. Bakın arkadaşlar, Gale de yeni çıktı. O da bir levelde. Hiç oynamadığım için oynamayı da bilmiyorum nasıl oynandığını. Bu arkadaş niye beni peşiyor ya? Ne yaptım sanki?
Kötü bir oyun sayılmazdı ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir like atın, beğenmeyi unutmayın.